Merhaba arkadaşlar, İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir model çalışacağım arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerimiz, isterseniz tel kullanabilirsiniz, isterseniz misina kullanabilirsiniz. Ben bugün misina kullanacağım arkadaşlar, sizin için daha rahat olsun diye. Ve beş yüz nolu ipimiz var arkadaşlar. İplerinizi de İnce Nakış Instagram sayfasına güvenle temin edebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modelimizin sayıları Zeynep'in iğnesinden Instagram sayfasına aittir arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl başlıyoruz? İlk önce şu orta, şurada gördüğünüz şurası gördüğünüz zincirle başlıyoruz arkadaşlar. Önce zincirimizi oluşturuyoruz. Zincirimiz içinde şöyle arkadaşlar parmağımı iki tane şurada biraz pay bırakıyorum dikmek için. İki kere şöyle doladıktan sonra buraya bir tane zürafa çalışıyorum. Tek bir tane arkadaşlar zürafa çalışıyoruz. Daha sonra ipimi geri alıyorum, zürafanın üzerine alttan iki kere doluyorum. Aynı göze tekrar batıyorum. Yine zürafa yapıyorum. Biraz büyük zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tekrar ipimi geri alıyorum. Alttan iki kere doluyorum. Bakın bu tarafa gelirken zürafamı yaparken üstten doluyorum. Geri giderken alttan doluyorum arkadaşlar. Böyle daha tok duruyor zinciriniz. Şimdi aynı yere tepesine geldik. Böyle ve tekrar böyle böyle devam ediyor arkadaşlar zinciriniz. Biraz küçük yaptım herhalde burayı. Evet, küçük yapmışız. Zincirlerinizin büyük ve küçük olur, olduğu zaman ona göre misinanızı veya telinizi ölçersiniz arkadaşlar. Sadece sayısı seksen beş. Evet, böyle zincir yapıyoruz arkadaşlar.
Ben bugün sizlere bunun videosu biraz uzun olacağı için küçük bir boyla çalışacağım. Burada da yirmi beş tane zincirimiz var. Bu zincirimizi misina takacağım arkadaşlar. Bu zincirimizin misinası için şöyle bakın, misinamı alıyorum. Biraz şuradan uzun tutuyorum arkadaşlar. Zincirden biraz uzun. Burayı yak, yaktığım için misinam kısalacak. Diğer taraftan da aynı şekilde ölçüyorum. Buradan da biraz uzun olsun ki ipimizi saracağız ve yaktığımız için misinamızın boyu kısalacak arkadaşlar. Şimdi misinayı nasıl sardığımı da gösterelim size. Şöyle ipimi alıyorum ve misinamı alıyorum. Şöyle ipimi biraz misinadan uzun tutuyorum arkadaşlar. Daha sonra şu çakmağın mavi yeriyle sarı yeriyle değil arkadaşlar. Şöyle ipimi misinanın içinde şu yaktığım yere birleştiriyorum arkadaşlar. Bu kadar tutturduğum yeter. Şimdi burayı biraz böyle elim parmaklarımın arasında çevirebileceğim kadar yuvarlak yapıyorum. Daha sonra korkmayın arkadaşlar, bu sıyrılmaz buradan. Şöyle ilk başta şu ilk yaptığımız yere şöyle büküyoruz misinamızı. Böyle şu misinayı çekiyorum. Bakın. Buradan korkmayın, çıkmaz arkadaşlar. Şöyle sıkıca sarıyoruz burayı. Şöyle şurayı da geri çekiyoruz. Şuradaki boşlukları kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu şuraya kadar sarıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, ben buraya kadar sardım. Şimdi ne yapıyorum? Çakmağımla misinanın ucunu yakıyorum. Eritip buradaki ipin üzerine ipin üzerine tutturuyorum arkadaşlar ve ipimi buradan kesiyorum. Korkmayın, açılma falan olmaz arkadaşlar. Şöyle misinamı sardım. Şimdi daha sonra zincirimi alıyorum.
Evet arkadaşlar, zincirim ve misinem burada. Burada bakın zincirimi şöyle tutuyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi misinayı alıyorum buraya. Şurada ilk şuradaki şöyle şurayı iki tane tutturuyorum. İki tane alttan doladım. Şuraya sıkıca bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şu yandaki, bakın şurada, buradaki göze batıyorum. Şöyle örtünün veya yazmanın üzerine zürafa gider gibi arkadaşlar, buradaki bütün bu zincirlerden bu misinamızı buraya tutturuyoruz. Bakın böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu başa kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zürafamı son zincire kadar geldim. Şimdi burada hani sihirli halka yaparken ipinizi biraz uzun bırakın demiştim ya. O ipimi, iğnemi takıyorum. Bakın arkadaşlar, burası bizim düz yüzümüz oluyor. Bunu böyle tutuyorum. Şu ipimizi karıştırmayalım buraya. Şu ilk, şurada ilk zürafa ve burada da ilk zürafaya şöyle ipimi alttan bir kere doladım. Bunu burada bir tutturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra üstteki zürafadan tutturuyoruz buraları. Önce bu ipimizi üstten, bu ipimizi de alttan şöyle tutturalım arkadaşlar. Sıkıca. Ve tekrar bu tarafa geçelim ki daha sık olsun ve bu sefer çift düğüm atalım arkadaşlar. Şöyle sıkıca bir, korkmayın arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Şimdi burayı bir hafif şöyle yaktık. Şimdi misinamızı şöyle Çevirin arkadaşlar. Bu zaten ördükçe güzelleşecek bu böyle arkadaşlar. Bakın. Hatta bununla yazmalarınıza bile oya yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu da zürafamızı bitirdiğimiz ipin olduğu yere bir tane kiprik çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle kipriğimizin boyunu ayarlıyoruz ki şu kadar yeterli. Şu sırasını yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu üzerindeki sırayı çalışacağız. Şurayı keselim bu ipimizi. Şimdi bir tane kiprik çalıştım. Bu kipriğimin üzerine çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Karşıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafaya geldim. Alttan tek düğümle. Alttan tek düğümle. Uzun da olmayacak arkadaşlar. Kısa da olmayacak bundan. Daha sonra bu kipriğin içinden, uzun kipriğin içinden ipimi geçirdim. Şöyle sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Yandaki göze geldim. Alttan tek düğümle. Şöyle bakın. İçerisinden iğnemi geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yandaki göze geldim yine. Alttan tek düğümle ve ipimi içerisinden geçirdim. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, <clears throat> son zürafamıza kadar geldim. Şimdi buraya arkadaşlar şu ilk yaptığım kiprik var ya, oraya şöyle bunu birleştiriyorum. Bir zürafa gibi şöyle arkadaşlar. Arada bir boşluk kalsın. Bunu birleştirdikten sonra arkadaşlar şimdi bir sıra buraya şöyle zürafalar gidiyoruz arkadaşlar. Bakın.
Böyle zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bu küçük olduğu için çemberi biraz böyle esnetti arkadaşlar. Ama büyük yaptığınız zaman, bakın buraya büyük yaptığınız zaman daha şık olacak arkadaşlar. Video uzamasın diye ben kısa olarak anlatıyorum size. Şimdi ben zürafamı buraya kadar tamamlayıp geliyorum. Evet, şu ilk yaptığım arkadaşlar zürafaya da geçişimi yapıyorum. Şimdi bundan sonra bakın bu da böyle bir harika oldu. Şimdi arkadaşlar buraya sık iğnemizi yapacağız. Burada bir tane atlıyorum zürafa. Şuraya şöyle bir tane yer yapıyoruz. Daha sonra ipimi geri aldım. Aynı şu geri, şuradaki zürafayı geri alıyorum. Şimdi bu zürafa buradaki göze geri geldim. Büyük yeri. Buraya sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki kafeslerimiz, zincirlerimiz büyük olduğu için bir tane atladım. Ama burada arkadaşlar iki tane atlayıp üçüncüye geliyorum. Sonra sık iğnemi yapıyorum. Bu bile çok güzel oldu. Şöyle alttan tek düğümle arkadaşlar sık iğne yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz. Daha sonra bu işlemi uygulayıp sık iğnemi yapıyorum. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, motifimizin kenar kipriklerine gittik ve bu kadar. Bakın çok da güzel oldu. Hatta çok da güzel bir küpe olur. Şimdi bunun halkamızın ortasına çiçeğimizi montalayacağımız kısmını anlatacağım arkadaşlar. Bunun için de yirmi dört santim misinamıza ipimizi sarıyoruz bunun böyle. Daha sonra arkadaşlar şöyle yine dokuz tane zincir çektim. Yine aynı şekilde göstermiş olduğum gibi bu dokuz tane zincir olan yere misinamı tutturuyorum.
Arkadaşlar bu misinamıza zincirimizi tuttururken iki tane mesela buraya batıyorum. Daha sonra tekrar batıyorum arkadaşlar. Aynı yere. Burada kıvrımını aldı, kendisi alıyor arkadaşlar. Şöyle şurada yine sihirli halkamda ip bırakmıştım. Onunla da şurayı birleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar, şuradaki ilk zürafaya şöyle önce bir şurada alttan iki tane doladım. Burayı yakınlaştırıyorum. Şöyle yakınlaştırdık. Sıkı bir düğüm attık ve tekrar bir tane daha atalım. Evet. Şimdi bu ipimizden kurtulalım buradan. Düğümlerini sıkı olduktan sonra arkadaşlar ipinizi tam kesebilirsiniz, korkmayın. Şöyle arkadaşlar bakın. Bunu böyle şurada mesela şöyle dön, döneceğim için şuradaki boşluklardan yararlanıyorum arkadaşlar. Şu arada da bir tane şu araya da atalım zürafamızı. Daha sonra şuraya, işte bu kadar arkadaşlar. Yavaş yavaş bunu buradaki zürafalarımızı işleyerek, ilk sıra biraz sizi yorabilir. Şuradaki zürafaya geleceğiz. Tamamdır. Ne yapıyorum yine arkadaşlar? Burada bunu döne döne yapacağımız için şurada ben ilk sırada bir tane zürafanın içerisine iki tane batmıştım. İlk sıramızı böyle buradaki zürafaların içerisine bata bata giderseniz daha güzel olacaktır arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bakın böyle dönerek gidiyorum. Eğer bir gerilme olursa bu zürafalarda hemen aynı yere tekrar batın. Bir sıra tek zürafa yapın. İkinci sırada da ikişer tane batın zürafalarınızın içine. Böyle arkadaşlar. Ben bunu tamamlıyorum. Misinam bitene kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, tamamladık. Şurada gerilme olduğu zaman ikişer tane batın. Daha rahat dönersiniz bunu. Şimdi bunun yirmi beş santim demiştim ya. Bu bunun için arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bunun için arkadaşlar. seksen beş zincirli olan halkamız için. Bakın böyle boylarda da çalışabilirsiniz. Ben şimdi bunlardan çok güzel bir takı çıkartacağım ortaya inşallah. Beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize güzel bakın. Kendinize güzel davranın. Hoşça kalın.